Evet arkadaşlar, yeni bir Free Fire videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşımızın hesabındayız. AK Dragon'u çıkartıp onu yükseltmeye çalışacağız. Bakalım ne zaman verecek.
Bunu mu çıkaracaksın lan?
Başlayalım artık.
<laughs>
Yok kanki, onu değil, <laughs> diğerini çıkaracağız. Şuradan girelim. Zaten %51 diyor. Yani yarı fiyatına. İnşallah erkenden verir. Ya Allah. Çok üstüne ne kardeş?
Çıkmazsa çıkmaz.
Ver. Bu vermez zaten ilk başta.
Sihirli köy.
Abi ben bunu hiç sevmiyorum ya. Yemin ederim. Şuradan 24 elmas.
En sona verecek bak.
Yok ya.
Ha sen de gör.
Yapmaz öyle şey.
Yapar yapar.
Abi bu nedir Allah'ını seversen şunu ver. Bak vallahi harcayacağım elmasın hepsini. Sen ver gene. Erken ver. Ver. Bak çık. Oradan iki tane daha dönse yeterdi. Sen git oradan. Şansımızı yenileyelim. <laughs> Bu bence ona birazdan basalım. Ya. Önce şuna basalım. Şimdi kaç tane varmış? 10 tane evrim taşımız var. Bir tane şablon çıkartırsak çok güzel bir şey olacak. Evet. Geldi. Kesin. Gelmedi. Lan bir tane insan ol ya. Hadi lan. Aha verdi. Abi ne kadar ballı bir insansın sen. Vay be. Dur bir tane daha bassak. Belki 7+3 alırız. Bunu da zannetmiyorum, boşuna heveslenme. <laughs> Evet.
Bir tane daha verirse tamam.
Vay be. Abi yanında duruyor ya.
Vermez vermez artık boşu harcama.
Hiç be. Aha.
Şans.
Evrim taşı. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şans?
Devam. <laughs>
Evet. Verdi. Hadi lan. Ver.
Vermez dayı vermez.
Vermesin abi, alacağız. Ver bir tane daha ver gidelim. Hadi lütfen. Evrim taşı verdi. Mesela yani. Onu orada yapıyor. Burada geldi mi durmuyor.
Dayı bu bizim tüm fişlerimizi sömürecek bitirecek.
Yok insan.
Oo.
Oğlum bu ne kadar evrim taşı oldu böyle.
Bir tane daha ver lan kıskansınlar. Seni mi kıracağım dedi bak.
Hadi lan.
Seni mi kıracağım dedi.
İki tane.
<laughs>
<laughs> Hadi üç tane çevirek bari bir tane daha şablon ver. Hadi koçum.
Ya bu nasıl şimdi lan? 13 tane lan.
Şu onu verse var ya kalpten gidecek İsmail. <laughs>
Yok bir tane daha ver. Zaten bugün 4 tane mi oldu çıkardığımız? Aynen, bir de videodan önce çıkmıştı.
Ver baba.
Bakalım şuradan.
Aa çıktı.
Hadi lan. Ver hadi. Çıkmadı.
Şaka yaptım da.
Belli olur mu?
No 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 no.
Tamam çıkmadı. Hadi tekrar kaldığımız yerden AK'ye basmaya devam. Bütün şansımızı orada kullandık. Evet.
Burada hiçbir şey gelmez. Hadi oğlum sonda verme ya.
Yok verecek. İyi izle bak. Bak. Verecek. Ben bunu kesin alacağım bugün.
Sonda verecek.
Ha inşallah vermez. Yapma.
Ananı be.
Şimdi iki tanesine 200 elmas. Abi çok ya. Vallahi çok fazla.
Abi yapma be.
Verdi. Vallahi verdi.
Verdi mi? Tamam.
Abi cebimize kaldı artan elmas. Sen şu asalete bakar mısın ya? Şuna basayım mı la? Basayım mı la?
Gel yok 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 ya.
<laughs> Şuradan şunu da alak bari. Ne işe yarayacaksa. Şimdi ne yapıyoruz?
Gelebilir mi?
Buna gerek yok basmaya.
Yok gerek yok.
Ne vardı? Dur önce bir dakika önce kuşanalım şunu.
Silahlı otomatik baksana.
Bir seviye.
Vay.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Lobide göster.
Hemen bir yükselt.
Vay be. Allah'ım. Şimdi dur. Neredeydi bu mistik mağaza? Şuradan girelim. %80 indirim. 65 indirim. 20 tane alalım şuradan. Diğerine geçelim. Oradan da 20 tane alalım. İsmail gel seninle iddiaya girelim. Kaç tane çıkar? En fazla kaç seviye olur?
4 seviye.
O garanti zaten. <laughs> Sen başka bir şey söyle.
O zaman 5.
<clears throat> Tamam ben de 4 diyorum. İddiaya girdik. Şunları açalım önce.
4 önce ben söyledim lan.
Dur bakalım.
Tamam hiçbir şey vermedi.
Buradan nasıl bir şey geldi?
Onu en son açacağım. Bundan da bir şey vermedi. 3 tane bundan. Vermedi. <clears throat> Kesin çıktı bak.
Ha ho.
<coughs> Hadi bir seyir.
Abi burada ne verecek? Silah fişi.
M5.
4 tane şundan. Çok güzel.
Çok güzel. Bu zaten var zaten.
Varmış. Bak kesin çıktı.
Ya şu vektör çıksa var ya.
Bu gitti de bunun etkinliği gitmişti.
Vermez vermez.
Bak şimdi Ronaldo şeyi çıkacak.
Ronaldo çıktı mı lan? Deme. Jose.
Ne kadar da güzel bir şey. <laughs> Şimdi şunu da çıkaralım.
Ronaldo da yoktu değil mi?
Tamam çıkmadı. Ne kadar biriktirmişsin böyle ya. Evet hadi. İsmail sende bundan var mı?
Bu çıkar.
Var.
Şu pembe sıkarı çıkarın. Onu en son aç lan.
O çıkmaz ki bunlardan.
O pembe sıkar var ya. En sevdiğim sıkar da.
Vallahi de.
Vallahi.
Yapma ya.
Bizim Enes'te hem mistik var hem pembe var.
Tamamdır. Lan bu iki tane mi çıktı sende?
Çok çok.
Vay bak sen altına bak.
Altın ne ara koymuş ya?
Oğlum 13 tane evrim taşı ne demek lan?
<laughs> Şimdi şuradan önce elbisemizi bir alak.
Anan hala baba.
Önce şunu bir tamamlayalım buradan. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Bembeyaz. Bak sen şuna.
Dur bakayım hele bir saça.
Abi saç şekil ya.
Güzel mi?
Bence çok güzel.
Kaç şey bu?
3+1. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim.
Lan 13 tane evrim taşı lan. <laughs>
Dur bence hemen açıp bir de kuşanalım bunu. Hızlı kuşan yapak.
Sonradan bir kombin yaparız.
Yo hemen hızlı kuşan. Şuradan abi sen şu güzelliğe bakar mısın ya? Evet. Otomatikmen 2 seviye. Bir de 3'e yükseltelim bunu.
Hadi la 5 oldu la.
Abi 4 olur, kesin olur 4. Şu sandıkları açalım da önce. 41 tane. Ya Allah. Şimdi İsmail hesapla, buradan kaç tane yapıyor?
Şimdi kaçtı?
12.
4, 8, 12.
20 tane. Bence hesaplamayın, boş verin.
20 de buradan çıkar.
<laughs> Yok şimdi 10, 21, 24, 20 de oradan 44.
Fazlalık çıkar.
Şimdi kaç yaptı? 54,
Ya nesini hesaplarsınız ya?
62.
Bence hiç hesaplamayak biz.
62 güzel bir şey. Dur. 70, 89, 99, 105, 110, 112, 122, 130, 145, aynen.
Kaç tane kutuda? 41. Bu sadece bir kutudan çıkan mı?
150. Yok lan, hepsinden <laughs> toplam çıkan. Bence bayağı karlı bir şey çıktı.
Bir daha da lan.
Otomatikmen 5 seviye. Yok 4 seviye. Aynen.
Bastım abi.
Kardeşim ne açıldı?
Şimdi ateş izini mi açtı?
Vuruş efekti açılmış.
Kaçta ateş izi açılıydı?
Abi ateş hissi açıldı zaten. Aynen. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
İlge o silahımız.
İlgevo ve çok güzel bir şeydi.
<laughs>
Bunu deneyelim mi şeyde? Evet arkadaşlar, şimdi yeni aldığımız AK'yi deneyelim. İzin verirlerse tabii ki. Yani daha önce ben denemiştim. Bende vardı. Çok güzel bir silah. Hem taramak için uygun. Hem güzel kafa gidiyor. Gördüğünüz gibi adamlar atıyorlar sürekli. Daha sıkmaya siftahımız olmadı. Bir tane adam görsek. Abi tarayacağım ben artık. <laughs> Usandım, yeter ya. Gitmiyor. Ama gidiyordu bendeyken. Şu an farklı bir hata oluştu. Niye gitmiyor kardeş?
Oğlum adamlar bir yerinde durmuyor ki.
Abi gitmiyor. Bir dakika sabit durun abi bir tane. Bu taktik tabii ki. Böyle kafa atmak kolay değil. <laughs> Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, güzel bir silah. Yani her türlü kullanılıyor. Hem kafa atma açısından hem uzak mesafeye falan hasarı yüksek.
<laughs> Taramaya birebir.
Taramaya birebir bizim İsmail'in en sevdiği silah. Yanındaki arkadaşım. Çünkü adam sırf bunu max yaptı. Buzları tarayabilmek için.
Ha ho.
<laughs> Sesi de geliyor zaten, ha ho falan diyor. İnsanlık dışı bir şey. Siz aldırmayın bunu.
Lan çocuğu.
<laughs> Bence güzel bir silah kardeşim. Hayırlı olsun. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yapma. Bari videonun sonunda yapma bunu ya. Şunu kapatayım kendime. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.